Merhaba. 5 günlük canlanma serimize hoş geldin. Bugün 3. güne başlıyoruz. Nazolabial bölge ve elmacık kemiği masajına hazır mısın? Bugün enerjimizi biraz yüzümüzün yukarılarına doğru taşıyoruz. Masaja başlamadan önce ellerimi ve parmaklarımı avuçlarımı birbirine dokundurarak her zaman yaptığım gibi yine ısıtıyorum. Isıtmamı tamamladıktan sonra el parmak uçlarıma gelecek şekilde siz de kendinize özel yağ ve serumunuz varsa bunu yumuşak ve minik minik damlatabilirsiniz. Damlattıktan sonra parmak uçlarımı ve avuç içlerimi yağımı iyice yediriyorum. Evet. İlk yapacağım masajın ismi size de komik gelebilir. Ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Çin bıyığı masajı. Bu masajı nazolabial hatta uyguluyoruz. Orta ve işaret parmağımı aynen size gösterdiğim gibi siz de yapabilirsiniz. İşaret parmağım orta parmağım üzerine yerleştirdim. Ağız kenarından nazolabial hat şu çizgiyi göreceksiniz. Buradan dikey olarak yukarıya doğru bir hatla 6 tekrar çıkıyorum. Masaj yaparım. 6 tekrar bitirdikten sonra 6 saniye dinlenip bunu 3 set tekrar ediyorum. Sonrasında ise aynı bölgeye yine el parmak uçlarından yatay hat geçecek şekilde bir masajla elmacık kemiği altından yürüterek masaj yapıyorum. 6 tekrar, 6 saniye dinlenerek ve 3 set uyguluyorum. Bu birinci üst kısımlarla ilgili yapmış olduğum masaj. Şimdi ikinci masaj, elmacık kemiği masajı. Ellerimi yine yumruk yaptım. Bu sefer de yine nazolabial hattan başlıyorum ama elmacık kemiğinin altından kulağın başlangıcına kadar gidiyorum. Burada 10 tekrar bu masajı uyguladıktan sonra 10 saniye dinlenip 3 set tekrar edebiliriz. Evet, bugünkü canlanma serimizi de bitirmiş olduk. Sağlık ve güzellikle kalın.